Merhaba, iyi haftalar diliyorum. Altın gram altın gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Geçen haftayı bin dokuz yüz otuz dolarlarda kapadık ve buradan itibaren artık daha dikkatli olunması gereken bir sürece giriyoruz. Evet, yukarı yönde tepkiyi bekliyorum çünkü haftalık en dip noktamızda kapadık. Hatırlarsınız geçen haftada en tepe noktadaydık. Yani iki bin dolarlara çok yakındık. Orada da dirence yakındık. Şu anda desteğe yakınız. Dikkat edeceğimiz rakam bin dokuz yüz otuzlarda tutunma. Yani buranın altında bir sarkma yaşarsak bin sekiz yüz doksanlara kadar gelebilme riskimiz artacaktır ki bunu tabii ki beklemediğimi ifade edeyim. Tepki hamlesini daha yüksek olasılık olarak görüyorum. Gevşeme olsa bile bin dokuz yüz onlardan bir şekilde tekrardan yukarı yönde döneceğiz diye tahmin ediyorum. Ama gram altın tarafındaysa yeşil ortalamanın kırıldığını görmüştük geçen hafta. Şimdi o noktanın direnç oluşturduğunu görüyoruz. Artık kendimize bir dip noktası belirleyeceğimiz süreç gelecek. Yani gram altında fırsat rakamı arayan yatırımcılar açısından fırsatlar çıkmaya başlayacaktır yakın zamanda. Burada dolar T L tarafının etkisi sayesinde dokuz yüz on beşler, dokuz yüz on yedilerde halen tutunuyoruz ama tabii ki dolar da gevşemeye başlarsa şimdi iki tane riskimiz var demektir. Hem ons altının gevşemesi hem dolar T L'nin gevşemesi riski. Ama dolar tabii ki on dört seksenlere yaklaştığı için halen bu riski fiyatlamamış görünüyoruz. Fiyatlayabilme potansiyelini üzerinde barındırdığını söyleyelim ve oradan itibaren de dikkat edeceğimiz rakamları şimdi gelin hep beraber grafiklerde birlikte inceleyelim. Ons altın tarafında haftaya olumsuz bir başlangıç yaptığımızı görüyoruz. Haftaya başlangıç rakamımıza baktığımızda bin dokuz yüz on yedi rakamlarının şu andaki işlem gördüğü rakamlar olduğunu ifade edelim. Gördüğümüz noktada bin dokuz yüz ellileri geçemediğimiz noktada bin dokuz yüz altılara kadar bir geri çekilmenin normal olduğunu ifade edeyim. Ama tabii ki haftalık bizim desteğimiz vardı. O desteğin altında bir başlangıç yaptık. Bu olumsuz taraf olarak söylenebilecek bir nokta. Burada aşağıda desteğimize gelip tekrardan güç toplayıp yukarı gidebilme, bin dokuz yüz altmışlara gidebilme potansiyelimiz var. Ama buradaki haftalık destek olarak bizim başlangıcımız oldukça olumsuz diye söylemek gerekir. Şu noktanın üzerinde bir haftalık açılış yapabilsek, yani bin dokuz yüz otuz sekizlerin üzerinde açılış yapabilsek beş haftalık bandın içerisinde devam edecektik. Ama başlangıcımız bunun dış noktasında olarak yeni bir e, sorun başladığını ifade ediyor. Yani yeniden toparlanması için bu hafta içerisinde bin dokuz yüz otuz sekizlere kadar yükselmesi gerekir. Aylık grafikte bin dokuz yüz onda bir desteğimiz var. Bunun üzerinde tutunma çabasının üç aydır devam ettiğini ifade edelim. Buradan itibaren bin dokuz yüz onlardan destek bulup otuz sekizlerin üzerine atacak mı? Bu haftanın kritik sorusu bu olacak. Gram tarafına gelirsek gramdaki dalgalanma sürecinin yeşil ortalamanın kırılmasıyla aşağı yönlü devam ettiğini görüyoruz. Şimdi alt destek noktası olarak dokuz yüz yirmi iki vardı. dokuz yüz yirmi iki kırıldığında dokuz yüz altıya kadar gelebileceğini ifade ettik. Ama dokuz yüz altının altında da bu dalgalanmanın biraz daha boyutu artacaktır. O anlamda dikkat edeceğimiz rakam dokuz yüz altı rakamıdır. Ben bunu tabii ki dolar T L tarafından bekledim. Çünkü iki tarafta da yeşil ortalama kırıldı. Hem dolar T L tarafında hem gram altın tarafında. Bu bir dalgalanma geliyor demektir. Bu dalgalanma gelmesi de yeşil ortalama kırıldıktan sonra kendisine yeni bir alım fırsatı, yani diğer yatırımcıların Tekrardan gram altın almak isteyen yatırımcılar için bir alım fırsatı doğacaktır. Bu alım fırsatının dip noktalarını bulabilmek bu saatten sonrasında önemli. Tabii mavi trend çizgisine baktığımızda mavi trenddeki destek noktası sekiz yüz seksenlere kadar gelişiyor. Buraya gelir mi? Takip edeceğiz. Olasılık dahilinde mi? Olasılık dahilinde ama ons altındaki destek noktalarının kırılmadan bunun dolarla gelmesi gerekiyor. Eğer sekiz yüz seksene de geleceksek diyelim. Ama tabii ki bundan sonraki süreçte dokuz yüz altı rakamına dikkat edeceğiz. Yeşil ortalama kırıldıktan sonra dediğim durum. Şimdi dolar T L'de anlattığımız durumun bir benzerini görüyoruz. Aslında dolarda söylediğim durumda gerçekleşmeleri izlediniz. Fakat sonrasında dolar yukarı yönlü bir tepki yaparak yeşil ortalamayı tekrar test etmeyi tercih etti. Yani şöyle düşünün. Burası kırıldığında aşağı yöndeki hareket, sonra yukarı test gibi düşünün. Kırıldığında yapılması gereken hareket şudur. Kenara çekip beklemek, ardından kendimize yeni bir fırsat noktaları belirlemektir. Bunun üzerinde kaldığı sürece yön yukarıdır. Altındaysa tabii ki kenara çekilme her zaman için gerekli noktalardan bir tanesidir. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Dolar T L'de de benzer hareket zaten bundan ibaret. O yüzden ben aşağı yön beklentimi dolarda koruyorum. Aynı gram altında yeşil ortalama kırıldıktan sonraki aşağı yön beklentimi söylediğim gibi. Gümüşe geçersek gümüşte yirmi üç yetmişin destek olduğunu görüyoruz ama yirmi üç yetmişe kadar gelmesi olumsuz bir gelişme. Çünkü yeşil ortalamanın haftalık desteğinin altında bir durum. Tepki gelmesi gerekir diye ifade edeyim. yirmi üç yetmişlerden tepki gelmezse olay büyüyecektir. Çünkü sert bir dört beş günlük düşüşten bahsediyoruz. Uzun zamandır bu kadar sert bir düşüşle karşılaşmamıştık. Bir aydan fazladır süre, hatta iki aylık süreçte iki aylık süreçte ilk defa bu kadar sert bir düşüşle karşı karşıyayız gümüşte. O anlamda yirmi üç yetmiş rakamının önemi devam ediyor. Bugün dikkatle takip etmemiz gereken rakam olarak söyleyelim. Gram gümüşte ise kırılımın yaşandığını ve on yetmişlere doğru gelebileceğini konuştuk. Ama tabii ki burada ana destek noktası on bir altmıştı. Burası da stop loss rakamıydı. Bu stop loss rakamı kırıldıktan sonra artık kendimize yeni destek noktaları aramak zorundayız. Birinci destek on seksenlerde, ikinci destek ise on kırklarda diye ifade edelim. Aynı saatlerde Dolar T L videosu yayında. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.